Sahiden özel ders mi vereceksin?
Eline sağlık. Ne yapayım? Babam bir kuruş bile vermem dedi ki onun bir kuruşunu bile istemiyorum. Annemden zaten isteyemem. Benim kendi paramı kazanmam lazım senin.
Hacettepe tıp öğrencisinden fizik, kimya, biyoloji, matematik dersleri. Türkiye beşincisi olduğunda yazsana.
Yok canım, ne gerek var?
Ne demek ne gerek var? İlanın hemen fark edilir.
Yok ya. Alo, efendim hayatım.
Alo canım, sen bu adamı bir daha aradın mı?
Adam. Ha yo aramadım, neden?
Ya şimdi bizim şirketin avukatı Salim Bey'le birlikte oturuyoruz da hani o göndersin videoyu hemen savcılığa başvurayım diyor.
Ha sen şu silah meselesini hukuki yollarla mı çözeyim diyorsun?
Başka yol mu var?
Bilmem. Benim kulağıma geldi sanki böyle başka yollar, dövüş kulüpleri filan.
Bu Ozan'ın da ağzında bakla ıslanmıyor ha.
Islanmaz. Ararım ben, ararım, merak etme. Hatta arayınca sana haber veririm. Tamam. Hadi öpüyorum, çok kolay gelsin.
Tamam haydi ben de çok öptüm. Bir daha arayacak, geri dönüş yapacak. Ben sizi bilgilendiririm.
Şu adamı arayayım ben. Neydi adı?
Behram.
Behram.
Kazakistan'da otel zincirine mi giriyorsun şimdi de?
Niye şaşırdın Ercan? Oğlum benim işim bu. Otel, restoran.
Şaşırmadım. Kazakistan uzak sadece.
Yani.
Dünkü kız mı? Hani şu silahlı maganın önünü kestiği. Açsana. Sevgilisi var diye mi açmıyorsun?
Boş ver ya.
Pardon da. SEVGİLİLER ne zamandır engel oluyor? Belki yüzüne bile bakmayacaktır. Görüntüleri falan istiyordur.
Ben de ondan korkuyorum ya işte.
Nasıl?
Benden etkilenmezse inada bindiririm diye korkuyorum.
Bindir abi, ne olacak?
Çocuğu seviyorsa yazık olur ya.
O kadar iddialıyım diyorsun yani.
Ercan, benim adım Behram Dicleli.
Biliyorum abi. Sana düşmeyen kız görmedim zaten şimdiye kadar.
Bak şimdi,
Yok. Açmıyor.
Mesaj at hemen.
Tamam. Aa! Aa! Biri ders almak istiyor.
Ay çok iyi. Hangi dersten seçmişler?
<laughs> Dur bakacağım.